Arkadaşlar merhaba. Bu yılın artık son videosunu çekiyorum. Öncelikle bu yıl boyunca beni takip eden, benimle beraber bu yolculuğa eşlik eden tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şimdi size son 1,5 hafta kala önerilerimi söyleyeceğim. Umarım bunlar da en azından bir net, iki net size faydalı olur. Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Şimdi Milli Eğitim arkadaşlar okullara, devlet okullarına galiba belli kitaplar dağıtmış bu üniversite hazırlık üzerine. Bir de denemeler yayınlamış. Bunlarla ilgili benim önceden beri görüşlerim belli esasında. Üniversite sınavını Milli Eğitim Bakanlığı hazırlamıyor. Üniversite sınavını ÖSYM hazırlıyor. Buradan sorular gelebilir mi? Bunun benzeri gelebilir arkadaşlar. Ama inanın ben hangi kaynağı açarsam açayım size o kaynaktan 2023'te çıkacak soruların benzerlerini yine bulabilirim. Yani biz eskiden bakın dershanelerde çalışıyorduk. Değişik dershanelerde çalıştık. Her sene sonunda bize benzer soru çıkarmamız söylenirdi, istenirdi. Biz de giderdik. O kaynağı açardık. Binlerce soru var arkadaşlar. Muhakkak benzer soru çıkar. Soru çözmek zararlı değildir. Tabii ki Milli Eğitim kaynaklarından da soru çözün. Ama buradan çıkacak değil arkadaşlar. Kadrolar tamamen farklı. Yani emniyetle ordu gibi çok alakasız iki kurum. İkisinin de eğitimle uğraşması aynı işi yaptıkları anlamına gelmiyor. Biri ÖSYM, biri Milli Eğitim. Şunu söyleyeyim. Milli Eğitim'in yayınladığı denemelerde değil ama denemeleri gereksiz zor yapmışlar bir kere, onu söyleyeyim. İkinci aşamadan itibaren denemeler inanılmaz zor. 2021 TYT'den bile zor. AYT'den bile zor ki o denemeler zordu biliyorsunuz. Onun dışında verdikleri kitaplarda arkadaşlar müfredat dışında sorular var. Bakın müfredatta olmayan sorular var. Milli Eğitim yayın yapıyor ve kendi müfredatında olmayan soruları gösteriyor. Adam çözümünü açtım, baktım soruda diyor ki işte sigma, n'in bilmem nesi, 2 üzeri n şöyle bir formüle aittir. Abi biz sigma ile ilgili formülleri anlatmıyoruz ki. Hani bunu sizin Milli Eğitim'de soru yayınlayan, soru yazan arkadaşlar olarak bunları bilmeniz lazım. Yani toplam sembolü ile ilgili herhangi bir formül şu an anlatılıyor mu arkadaşlar? Yani böyle alakasız bir kadro hazırlamış. Kimse kusura bakmasın. Eğer derlerse ki bu formüller var Milli Eğitim kitaplarında, konuşabiliriz isterlerse kendileriyle. Peki son 1,5 hafta bunlar çok çok önemli olmadığını söyledik. Neler yaparız? Herkes şu an neler yapıyor? Bol bol deneme çözüyor. Bol bol işte sadece denemeler üzerine gidiyorlar ve yapamadıkları sorulara bakıyorlar. Güzel mi? Güzel. Ama bence eksik. Ne yapmalıyız başka? Arkadaşlar sadece ve sadece ben kendim şu an sınava girecek olsam son 1,5 hafta yapamıyorum dediğim, anlamadım dediğim, uğraştım ama olmuyor dediğim ve fikrim yok dediğim bütün konulara odaklanırım.
Şu 1,5 hafta matematikten neyi yapamıyorsam ondan ısrarla soru çözerim. Israrla o konuları çalışırım. Fizikten neyi yapamıyorsam ısrarla o konulara bakarım. Bunlar size net getirecek. Zaten yapabildiklerinizi %90 oranında yapacaksınız. Yapamadıklarınızı yapamayacaksınız ama bu yapamadığınız konular üzerine eğilirseniz son 1,5 hafta, 2 haftada net gelir arkadaşlar. Artı olarak her branştan birer ikişer net sağlarsınız. Bakın sadece yapamadıklarınıza odaklanarak 3 branştan birer ikişer soru fazla yapsanız 5-6 tane soru fazla eder ve sizin sınavınızın kaderini değiştirir. Ben bunları önereceğim. Son artık videom bu. Bundan sonra ne soru çözümü ne de işte motivasyon üzerine bu sene video yayınlamayı düşünmüyorum. Ama yazdan itibaren tekrar videolarımız olacak. Bir de sınav bittiği zaman sınavı değerlendiren video yapacağım. Bu sınavın sonuçlarına göre sıralamalarımız nasıl değişir? Tercihlerimizi nasıl yapmalıyız? Yani sizi tercih sürecinde de yalnız bırakmayacağım. Onu da bilin. Kendinize çok iyi bakın. Sınavda başarılar diliyorum.